Üniversitesi ünvanını aldı. Dahil olmak üzere altı bin öğrenciyi kapsayan İngilizce hazırlık eğitiminde haklı gururunu sahiplendi. on dokuz farklı programda yan dal
Eğer medeni toplum olmak istiyorsak, gerçek manada vatandaş, kardeş olmak istiyorsak, işte bu zor yolculukta belirli bir yol kat edebiliyorsak, o zaman medeni toplum olmuş oluruz. Bugün bakıyorum, Karabük Üniversitesi'nde kırk üç bin öğrencimiz var. kırk üç bin öğrencinin içerisinde engelli öğrencimizin sayısı iki elin parmakları kadar. Demek ki burada sağlıklı görünen, bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olan insanların aslında çok da sağlıklı düşünmediklerinin bir göstergesidir. Buna şahsım da dahil olmak üzere. Eğer el birliğiyle bu farkındalığı oluşturacak olursak, sizlerin yükünün bir kısmını üzerinizden alırız ve sevgili evlatlarınızın da topluma tutunması ve toplumda daha fonksiyonel bir hale gelmesi için bir başarı elde etmiş oluruz. İşte bugünkü toplantımızın ve törenimizin amacı bu. Engelli öğrencilerimiz gerçekten sıkıntı içerisinde. Bunların üniversiteye aşamasına gelmesi mümkün olmuyor. Bunun için yetkili ve etkili insanlara buradan hep birlikte haykırarak mevcut sistemin yeniden organize edilmesi ve bu insanlara gerekli yatırımın yapılarak hayata tutunmaları, sağlıklı insanların yapabildikleri eğitim hakkını onlara da tanıma, tanımamız gerektiğini bir kez daha yüksek sesle haykırmak için burada toplandık. Engelli öğrencilerimize yatırım yapmaya kalktığı zaman çok milliyetçi oluyor. Devleti korumaya çalışıyor. Hocam diyor, kırk bin öğrencinin içerisinde on tane öğrenci var. Bu kadar harcama yapmamıza gerek var mı diyor. Ama kendisi veya yakını engelli olsa onu söyleme şansı var mı? Eğer Biz devlete ne zaman ihtiyaç duyarız arkadaşlar? Zenginken, sağlıklıyken bizim bir başkasına veya sosyal devlete ihtiyacımız olmaz ki. Biz güçsüz düştüğümüzde, yardıma ihtiyaç duyduğumuzda sosyal devlete ihtiyaç duyarız. Size
Cennetin, cennet ailelerimiz için bizlerin sayesinde, bizler içinse ailelerimizin sayesindedir. Onun da farkında.
Değerli misafirlerimiz, birazdan törenimiz başlayacak.
Biz engelli bireylerin de hayata neler başarabileceğini kanıtlamak için buradayız. Bir gün benim de diğer bireyler gibi üniversiteli olup kep giyip havaya fırlatacağım aklıma gelmezdi. Hoş, bugün yine gördüğünüz üzere kendi kepimi kendim fırlatamayacağım ama en azından cübbemin üzerimde olduğunu hissediyorum. Susadığımda dolaptan bardağı alıp musluğu açıp suyu doldurup kendi başıma içtikten sonra yine kendi ellerimle bardağı yerine koyabilmek. Şu an buna sahip olduğunuzu aklınızdan çıkarmayarak elde etmek istediklerinizi ve elinizdekileri tekrar düşünmenizi rica ediyorum.
Karabük Üniversitesi kurulduğu günden bu yana biraz önce hocamın da belirttiği üzere.
Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Hüseyin Zengin'i diploma takdimi için sahneye davet ediyorum.
Ve Sayın Rektörüm, ben engelli bir vatandaşım. Fakat
Bu diplomayı onlar hak ettiler. Sayın Rektörümüz onlara hayata tutunma dersi verdi ve hayata tutunma dersiyle kendileri sordukları sorularla sınavı geçtiler. yüz başarı notu aldılar ve bu diplomayı hak ettiler.
Hocam biraz daha geriden.
Belki gözüne.
Bir. Umutla yarınlara atıyoruz. Hepinize hayırlı olsun.